Selam, herkese merhaba. Bugün Mudo'dan aldığım bazı ürünleri, aynı zamanda Tefal'den almış olduğum tencere takımımı ve de Bim'den almış olduğum çatal bıçak takımımı gösteriyor olacağım sizlere. Mudo'da hali hazırda indirim devam ediyor. Sepetteki ürünlere indirimler var. Sizin de belki beğendiğiniz ürünler olur ve almak istersiniz. O yüzden paylaşıyor olacağım. E, Mudo'nun internet sitesinden aldım ürünleri ve ürünlerin hepsi şu şekilde paketli geldiler. O yüzden güvenle alabileceğinizi düşünüyorum. Hiçbirinin kırılma ihtimali olmayacak şekilde paketlenmişler. Bunları açtım, geri koyacağım. Nasıl bunları muhafaza edeceğim hiç bilmiyorum. Ürünün water'lı bardak seti, e, ikili bardak seti water yazılı. Siz de biliyorsunuzdur. E, Mudo'nun bu ürünlerine bayılıyorum. Çok kullanışlı buluyorum. Şu şekilde water bardak setinden aldım. E, mavi ve lacivert olan renkleri çok iyi şekilde paketlemişler gerçekten. Şöyle göstereyim. E, bu ürünlerde üç al iki öde kampanyası vardı. Dolayısıyla böyle ikili e, ürünler aldığında, üç tane ikili ürün aldığında aslında iki tane çift ürün parası ödüyordunuz. E, ben de o yüzden üç paket aldım. E, iki tane mavi ve yeşil olandan aldım. Bir tane de pembeli olandan aldım. Kırmızılı pardon. altı ürün aldığınızda dört ürün parası ödüyordunuz. otuz liralık fiyatı vardı. iki ürün water bardak setinden. Totalde altı tane water bardak. Sonrasında büyük bir kutu bizi karşılıyor. Bunları mutlaka görmüşsünüzdür. Bunlar şu şekilde çay, kahve kavanozları. E, üçlü olarak var. Çay, kahve ve şeker olan var. Ben internet sitesinde e, çayı ve aynı zamanda şekeri bulabilmiştim. otuz beş lira yazıyor. E, ama ben bunları yirmi altı liralık fiyata aldım. Mermer dokulu diyor. dokuz yüz C C diyor. Yani bir litreye kadar ürün alabiliyor. Şöyle göstereyim. Çay, şeker, kahvesini de sonrasında mağazasından aldım. Şu an o kahvesi olan yok burada. Diş fırçalık ve aynı zamanda sıvı sabunluk. Bunlar da çok tatlıydı. Köpek ikonları vardı üzerinde. Ee, sıvı sabunluk kırk dokuz lira diyor. yüzde on indirimle otuz beş liraya aldım. Ha, yanlış hatırlamıyorsam aşağıya do-, yanlış hatırlıyorsam doğrusunu yazacağım. Diş fırçalık ise yirmi dokuz lira diyor. yirmi dört liralık bir fiyata aldım. Bunlar da böyle sade, şık bir şekilde kullanırım diye düşünüyorum. Su bardağı takımı yine. Ee, bunlar da hayvan desenli modern, Animal Modern bardak seti olarak geçiyor. altmış beş liralık fiyatı varmış ama ben bunları yüzde on indirimle elli beş liralık bir fiyata aldım diye hatırlıyorum. Şöyle göstereyim. Kedi, panda, çok tatlı bunlar. İlk defa görüyorum ben de gerçeklerini. Derken çatlatıyormuşum, çok üzülürüm. Köpek ve, ve aynı zamanda şu şirin mi şirin tavşan. Yine burada bir ürün daha var. Mudo'dan aldığım o water bardaklarından yine ikili water bardak. Totalde altı tane water bardağı, dört tane hayvanlı set bardak ve bir tane sabunlukla, e, diş fırçalık almış bulunuyorum. Bu da indirim hala devam ediyor. Bu ürünleri de indirimde bulmanız mümkün. E, gördüğünüz gibi paketlemeleri inanılmaz iyi. Dolayısıyla aklınızda hiçbir soru işareti olmadan web sitesinden alabilirsiniz.
Şimdi BİM'den almış olduğum emsal çatal bıçak takımlarını göstereceğim. Çatal bıçak takımları genel anlamda çok pahalılar. Ee, BİM'de bu çatal bıçak takımını yüz altmış dokuz liralık fiyata buldum. Ee, otuz parça çatal, bıçak ve kaşık seti. Şu şekilde gösterebilirim. Bir bıçağı, tatlı çatalı, büyük normal çatalı, tatlı kaşığı ve çorba kaşığı var. Emsan olarak yazıyorlar. on sekize on paslanmaz çelik ürünler. Bunlar totalde altı kişilik. E, dolayısıyla ben on iki kişilik takımı tamamlamak için iki kutu aldım. iki kutuyu böyle bir kutuya birleştirdim. Bu şekilde muhafaza ediyorum. yüz altmış dokuz liralık fiyatı vardı. Normalde Emsan'da çatal bıçak takımları çok pahalılar. Bunun ismi Opal diye geçiyor. Aklınızda bulunsun. Yine BİM'e gelirse e, mutlaka alın. Sonrasında Tefal'in bu Expertise diye geçen, Ingenio Expertise diye geçen e, tencere tava takımı. E, bu ürün titanyum kaplamalı bir ürün. Titanyum insan sağlığı açısından granit, teflona oranla daha sağlıklı. Çoğu tedavilerde, tıbbi tedavilerde de titanyum kullanılıyor. Bu sebeple artık biraz daha titanyum ürünler çoğalmaya başladı. Ben Ingenio Expertise büyük seti aldım. Ee, sadece tencere takımı olarak bunu kullanacağım. Bu ürün üç kat titanyum kaplamalı. E, performans olan ürün iki kat titanyum kaplamalı. Bu ürün ise üç kat titanyum kaplamalı. E, üç kat kaplamalı olmasıyla beraber daha geç şekilde soyulmalar ya da kaplamanın atmaları meydana getireceğini söylüyor. İçinde olanlar neler? E, içerisinde bir adet yirmi sekiz santimlik tavası var. Genelde pilavlar için kullanacağımız bir ürün. E, bir adet yirmi sekiz santimlik wok tavası var. Daha derin, belki sotelerinizi yapabileceğiniz bir ürün. yirmi altı santimlik bir tavası var. yirmi altı santimlik kısa tenceresi var. Yine yirmi iki santimlik derin tenceresi var. Bu üründe şöyle klipsli kapakları mevcut. Dolayısıyla bir tavayı tutup sonra klipsini kaldırıp diğer tavayı tutabiliyorsunuz. E, bu da mutfağınızda yer kaplaması açısından, e, çok avantajlı oluyor. Çünkü dolaplarınıza kuluplarıyla koyduğunuzda o tavanın kulpları, yani tutma yerleri birbirleri üzerine oturmadığı için yer kaplıyor. E, bu sebeple bunun tutma yerleri olmadığı için e, normal tabaklarımız gibi üst üste koymamız mümkün. Aynı zamanda içerisinde iki adet, e, plastik kapakları mevcut. Bu plastik kapakları dolaba direkt olarak kaldırmak istediğinizde saklama kabı gibi görev görerek üzerine plastik kapağını kapatıp dolaba kaldırabiliyorsunuz. Sevdiğim yönü bu tencerelerin, tavaların kapakları, e, kelebek şeklinde kapakları var. Kapakları üst üste koymanız mümkün çünkü kapağın tutma yerlerinde normalde olan o yükselti yok. İçerisine gömülüp kapanıyor. E, ürünleri göstermeye çalışayım size. E, wok tavası, derin tenceresi, pilav tenceresi, kısa tenceresi hepsi bu şekilde. iki adet tutma sapı, klipsle açılan ve aynı zamanda saklama kabı olarak kullanmanız için plastik kapağı ve şeklinde tutma yerleri olan kapakları da mevcut. Ürünün sap garantisinin on yıl olduğu söyleniyor. Burada üç kat olduğu yazıyor zaten. Ürünler, ürün on iki parça olarak geçiyor.
beş tane tava ve tenceresi, iki tane buzdolabına koymak için, e, plastik kapağı, üç tane normal kapağı ve iki tane tutmak için sapı ve şu şekilde dolaba kaldırmak için kullanabileceğiniz saklama kapaklarını göstereyim. Bu kapaklar iki adet, iki adet de derin tencereniz vardı yemek için. Bu derin tencereler için tasarlanmış. Direkt olarak bu şekilde oturtup buzdolabında muhafaza etmeniz için bu kapaklar var. Öncelikle yirmi iki santimlik derin tenceresi bu şekilde. Gayet dört kişilik bir yemeğin yapılabileceği boyutlarda var. Ee, bunun kapağı ise şu şekilde. Bir kelebek etkisi şöyle, e, tutarken kolay tutma sağlarken şöyle üst üste konulduğunda da katlanabildiği için yer kaplamıyor. Kapakla üst üste koyduğunuz zaman bu şekilde açılıp düz hale geldiği için yer kaplamıyor. yirmi altı santimlik kısa tencere diye geçen tenceresi. T harfi bunda var. Bu üründe yok örneğin. Diğer ürünlerde var. E, içerisi biraz daha tırtıklı. Bu ürünün içerisi biraz daha düz bir yapıya sahip ama hepsi neticesinde titanyum kaplamalı. Bu wok tavamız. Wok tavamız yirmi sekiz santim boyutlarına sahip. E, en büyük tavalardan birisi bu. Diğeri de şu düz yirmi sekiz. Bu da yirmi altı santimlik bir nebze daha küçük olan tava. Yemeklerinize, sotelerinize kullanabileceğiniz tavalar da bunlar olacak. Sapları şu şekilde. Saplarındaki klips etkisini göstermek için açmak gerekiyor ama açamayacağım maalesef ürünü. Onu da şimdi anlatacağım. Şöyle bastığınızda açılıyor ve sonra yerine yerleştirip kapatma tuşuna bastığınızda kapanıyor. Yanlardan şöyle açılıyor ve sonra yerine yerleştirip kapatabiliyorsunuz. Tefal şöyle bir durum yapmış. Eğer bir ürünü çeyiz olarak alıyorsanız, yani şu anda kullanmayacaksanız eğer, e, hiçbir şekilde kullanmadığınız sürece evlendiğiniz zaman evlilik cüzdanınızla beraber gidip o ürünün garantisini o zaman başlatabiliyorsunuz. Çok yazı okudum. Bazıları hemen kaplaması gitti yazmış, bazıları yıllarca kullanıyor. Umarım yıllarca kullanabilirim. Ben bu ürünü bin altı yüz doksan liraya aldım. İşte Tefal Fransız markası. Euro arttıkça fiyatı artmaya devam ediyor. Bu yüzden böyle bir tava tencere takımı almak istiyorsanız bence elinizi sıkı tutun. Ee, bu ürün de çok kullanışlı ürünlerden birisi. Bu ürünü alırken bin altı yüz doksan liralık fiyatı vardı. Bize dediler ki eğer, e, bin yedi yüz liraya tamamlarsanız yüz liralık indirim çeki olacak. Bu şekilde de plastik beşli set halinde pişirme, e, aletlerini almış olduk. Kaliteli sağlamlık diyor. iki yüz yirmi dereceye kadar dayanıklı diyor. Naylon diyor, fiberglass ile güçlendirilmiş diyor bu ürünlere. İçerisinde bir adet spatulası, bir adet krep spatulası, bir adet kepçesi, Bir adet uzun spatulası, bir adet de kaşığı mevcut. Ee, bu ürünlerde şöyle bir durum var. Şimdi siz bunu bir metal kaşık ya da metal e, kepçeyle kullandığınızda kaplaması daha hızlı atabilir. Dolayısıyla Tefal kaplaması attı gibi problemlerle onlara gittiğinizde kullandığınız gereçleri mutlaka soruyor. Biz de en azından bununla kullanırız ya da tahta kaşıkla, en sağlıklısı tahta kaşık tabii. Tahta kaşıkla kullanırız ve kaplamasına zarar vermeyiz diye bunları aldık. E, Tefal ürünlerini de bu şekilde önceden almayı düşünüyorsanız aldığınız an garantisini başlatmak zorunda değilsiniz. E, çeyiz olarak aldığınızı belirttiğinizde, evlendikten sonra kullanacağınızı belirttiğinizde kutuyu tamamen kapalı şekilde bırakıyorsunuz ve aynı zamanda kutunun üzerine faturasını yapıştırıyorlar. Ve siz kullanmaya başlayacağınız zaman evliliğinizden sonra nüfus cüzdanınızla beraber bir yetkili servise götürüyorsunuz ve garantisini o günden sonra başlatıyorsunuz. Bizim evlenme tarihimiz Ağustos gibi olacak. Bu ürünü alalı bir dört beş ay oldu. E, taksitlerini ödüyoruz bile. E, ama evlendikten sonra götürüp garantisini o zaman başlatacağız. Hiçbir zaman modası geçmeyecek bir ürün olduğu için de erken almak benim için bir problem değildi. Arkadaşım iki sene önce dokuz yüz lira gibi fiyatlar alırken ben bin altı yüz liraya almak durumunda kaldım. iki bin lira bantlarında değişiyor ama ben indirim vardı, o yüzden bin altı yüz doksan liraya aldım. Beşli pişirme takımımda, yani kepçe takımımda bedavaya gelmiş oldu. Benim Tefal'den, Mudo'dan ve Bim'den yapmış olduğum alışveriş bu şekildeydi. Sizler hangi tava tencereleri tercih ediyorsunuz? Bununla ilgili belki bilgi verebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone ol tuşuna basabilirsiniz. Aynı zamanda da beğenirseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.